Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar offline denemesi yapacağım. Şu an biraz oynadım. O yüzden yeniden başlatacağım. Şurada herhalde baştan başlayacağız. Evet, bu kadar ben gittim. Bir de şunu söyleyeyim. Şöyle. Ben bu adamı nasıl aldım? Yani biraz şey yaptım. Hani söylemiştim zaten. Buradan basamıyorum. Basamıyorum. Mobilden çekiyorum tabii ki de. Offline olduğumuz için giremiyoruz. Neyse biz bir offline denemesi yapalım. Başlangıç. Şu arkadaşı bir yenilelim. Öyle. Tamam. Yenmeye çalışacağım bunu hiçbir şey olmadan. Hop. Aa, çok zor. Gol. Gol. Bekliyorum ben. Hop. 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 Ah. Zıplayamadım. Bak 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 bak. Oyuncuya bak, oyuncuya. Hadi oğlum. Aa, zıplayamadım. Zıplayamadım. Gol be. Wow. Evet. Gol. Next, next, next. Vur hadi. Yemiyor değil mi? Hop. Gol. Gol, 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 gol. Hadi. Gol baba. Hop, yerde vurduk. Evet. Vurdum. Vuramadım. O zaman gol. Kaça kaç? 6'ya 1. Yendik. 6-1. Ya şu 10'a 3 yendim. 7'ye 4 yendim. 6'ya 5 yendim. Burada 6'ya 1 yendim. Şu kız gerçekten zordu. Şimdi yine kızla yapacağız. Sonra bir tane daha kızla. Sonra şuna. Şuradaki elemana geçeceğim. Şöyle yuvarlak içine alalım. Daha ona gelmedik ya. Daha bunları yeneceğiz. Bakayım en sondaki adam ya 205. Şu 16. yani. Ben yani ben. Yani ben. Neyse 5. bölümümüze geçelim.
Her birlikte ortalık. Ne? Ortalık karışıyor nasıl yani? Oy oy. Oha! Bu mahalle adamı. O hepimiz görünmeziz. Ben de görünmezim ya. Aa, ters yön. Gol. Gol. Oley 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 oley. Oley oley oley. Oy oley oley oley. Oley oley oley. Oh. Ah. Ah. Gol. Oley oley oley. Oley oley oley. Hey, oley oley oley. Çok kolaymış bu. Hop. Gol. Ah, çok seviyorum. Ah. Bunu hiç kullanamıyorum. Ah. Alışkanlık ya. Zah. Ah. Ah. Kaleci. Kaleci. O şimdi gol olacaktı ya. O da gol olacaktı. Hadi gel. Hadi. Hop. Ah. Kaça kaç. Yerden şut vuralım o zaman. Bitti, yendik. Evet, 6. bölüm. Oh, çok kolaydınız. Ah ah ah. Ben şuna nasıl 6-5 yenildim onu düşünüyorum ya. O kadar güçlüymüş. O zaman neden onu 7'ye almadınız? 6'ya almadınız. Sonuçta yenmişim. Evet, 6. Gel bakalım. Hastayım arkadaşlar. Yani burnum tıkalı. Karakterim sürekli... He. Ekstra zaman alalım biz de. Hiç kullanmayacağım. Aa, sadece zıplamak. Çok güzel. Ama ben alışkanlık buna basacağım.
Ah, bana geldi. Ah. Hadi. Bu arada bir istemeyerek kafa attık adama. Hadi bu biraz zor. Ah. Ah. Hayır gelme. Hayır. Aa, ben hiçbir şey yapmıyordum la. <laughs> Ben de basıyorum. Bu arada gol atmış. İstemeyerek gol attım. Ya ama kardeşim. Gol. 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 Baba nasıl seviniyorlar. Baba baba. Nasıl seviniyorlar. Hayranlara bak. Hepsi de bunu tutuyor. Neden? Neden kardeş? Gol. Hadi. At. At. Vah. Gol. Hadi gel. Hadi gel. Ne? Ha, bana gelmiş. Ben de diyorum neden dondum. Adam özel güç mü? Aa, adam özel güç kullandı. Özel güç vardı. Oo, boom. Gol. Hop. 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 Yenildin, yenildin. Seni kimse tutamaz. Yenildin. Seni kimse tutamaz. Yine kazandım. Bu sefer 6-2 kazandım. Daha da kolaydı. Evet, 7. 7. Ben kullanmam ki. Kullanmadım mesela. Yapmamın bileğiyle kazandım yani ben, değil mi? Süper güç kullanmak yasak. O zaman güç kullanalım. Süper güç değil de güç kullanalım. Ya da direkt süperi kullanalım. Oba. Davramadım. Şu an şeyin etkisindeyim. Diğer bölümün hani hep vuruyor ya. Onun etkisindeyim diyeceğim. Aldı adam. Bu da benden. Bu da benden. Yer miyim? Hayır. Evet yerim. Hadi gol. Geliyorum. Geliyorum. Gol. Boom. Boom. Bana mı diyorsun? Sen bana... Ya. Sinirlendim. Gol. Gol. Sinirlendim. Boom. Boom headshot.
Sinirlendim. Gideyim mi? Gideyim mi? Gideyim mi? Gideceğim. Gol. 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 Hadi be. O da gol. Hop. Bana diyor. Hop güm. Ah, vuramadım. Hadi. Gol. Hadi olmadı. Ay, o gol olsaydı oyunu bırakırdım. Gol. Bu daha da kolaydı. 7-2. Bana ne uğraş. Gözü kaşınıyor. Aa, gol attım. <laughs> Ah noob. Ezik. Bang. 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 Oh, son gol olsaydı keşke. Rakip 7. Geber. Geber. Şimdi şuna bir gelek de hele şuna gelek. Şuna gelelim. Neyse tamam hadi. Bir sonraki maça geçelim hemen. 8 7 6, şimdi 8. 7'ı geçtik şimdi 8. Sadece alttan vuruş. Hayır. Denilebilir aslında. Ya ben ama ya olmuyor ya. Öf. Of ya. Ha! Gol. Gol attım, inanamıyorum. Ya yerden şu nedir ya? Ben üst şuta alışkınım. Bak görüyor musunuz ya? Öf. Olmadı. Olmadı. Al. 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 Oldu. Oldu. Sakin ol. Efe. Hop. Du du du. Du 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 du. Olmadı. Du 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 du. Ha. Du. Ha. Du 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 du. Hayır. Hayır. Hafif ekleyecektim. Ay. Aa, çok sinirlendim. Sinir hadi. Top. Sinirlendim. Hop. Hadi bir buzlama gelsin. Hop. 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 Hadi. Hadi. Aa, girmedi.
Ya ama üstten şut olmazsa ben oynayamam. Hadi 2-2 bitsin. Bari 2-2 bitsin. Gole bak. Fake. Hadi. Atladım. Kötü bir şey mi yaptım? Evet, bekliyoruz. Son anda. Hayır. Yendim. Çok iyi oynuyorum. 3-2 yendim anda. 9. 9 o baba. 9'dayım. 9. Aa, çok eğlendim Allah'ım. Nerede? Sizi hepiniz eğlendim. Yürüyün gidin. 9. Son olarak 9 yapalım. Ona geçelim. Ondan devam edeceğim. İnşallah yenilmeyiz. Ben şuradan o alevli şutu ben hiç yapamıyorum ki. O zaman topu direkt ben... Aa, oyun kastı. Bakamıyorum. Aa, aa. Görüyor musunuz? Ben kullanamıyorum ya. Bana yazık. Görüyor musunuz ya? Yemin ediyorum. Aa, ha, ah. Vur hadi. Vur hadi. Yemezler. Yemezler. Ama olmuyor ya. Yemezler. Vah. Vah. Yer miyim aga? Yer miyim aga? Vur hadi. Vur hadi. Ha. Vah, dalıyorum. Dur dur dur. Of. Yemin ediyorum bu sefer gol attım be. Yer miyim aga? Aa, fake. Dun. O gol olsa. Aa, 5-4. 5-4 olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Yer miyim? Hayır. Çekil geri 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 geri. Vakum. Vakum. Ya 5 be.
Atarım böyle lan. Adam olacaksın. Aa, aa, adam olacaksın. Ha, yemin ediyorum. Çok ballıyım. Bal. Bal yedim bugün. Ya bir saniye kaldı. Atan kazanıyor. Hadi Efe. İşte bu. Bu. Oh. Aa, çok zordu. Ya çok kolaydı ya. Hemen yani. Bununla da abartılacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.